Merhabalar, ben şu an Gümüşyaka Mezarlığı'ndan bu videoyu çekiyorum. Buraya hayırseverin biri bir çeşme yapmış. Gayet de iyi düşünmüş. Allah razı olsun diyelim. Çeşme yapmış, tabii ki mezarın dibinde yapmış. Sağ olsun insanlarımız da geliyor. Mezarda saygısı falan da yok. Ellerini yüzlerini yıkıyorlar, su döküyorlar. Su bu şekilde akıyor, geliyor. Şu mezarın dibinden şuradan bir yol yapmış. Belki gösteremem, hani belli olmuyor. Su şokur şokur mezarın içine gidiyordu. İşte söyledik söyledik ama hiçbir şey yapmadılar. Bu şekilde berbat bir şekilde su akar yolunu bulur derken şurada sular var ve şu da mezar. Arasında yirmi beş santim var veya yok. Su akar yolunu bulur. Bu su mezarın içine gidecek. Burada uyumuş olanlar suyun içinde, çamurun içinde. Ee, sesimi duyurmak istiyorum. Show Haber'e yayın yapmak istiyorum. Ama bu bu şekilde olmaz. Buna bir çare bulmaları lazım. Biz söylüyoruz ama sesimizi duyuramıyoruz. Milletimiz öyle bir şey olmuş ki ne ölüye ne diriye kimsenin saygısı kalmamış.